Merhaba ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videom yazılım hakkında değil. Bugünkü videomun konusu Almanya'daki yazılımcı maaşlar. Bana LinkedIn üzeri çok genç yazılımcı arkadaş, mezun olsun, daha üniversitede okuyan arkadaşlar olsun. Bana LinkedIn üzeri yazıyorlar. Diyorlar ki Ertan Bey, Ertan abi filan. Almanya'daki yazılımcı durumu nasıl, yazılımcılar nasıl çalışıyor, maaşları nasıl? Ben de bundan dolayı dedim bir video çekeyim, arkadaşları bilgilendireyim, ilgilenen kişileri de bilgilendireyim. Şimdi arkadaşlar, üniversiteyi bitirdikten sonra genellikle junior developer olarak bir yerde işe başlıyorsunuz. Kimse senior olarak falan işe başlayamaz. Başladığında açıkçası görmedim. Şimdi Almanya'da okulu bitirdikten sonra, işte üniversiteyi bitirdikten sonra işe başlarken aldığınız maaş, bu tabi biraz bilginize göre, tecrübenize göre, yaptığınız stajyerliklere göre biraz değişebilir. Okuduğunuz okula göre de değişebilir. Bu maaşlar benim bildiğime göre, projelerimde çoğu gençlerle konuşuyorum, anlatıyorlar veya anlatmayan da oluyor. Junior developerlerin Almanya'daki giriş maaşı 40 bin veya 45 bin euro. Bu senelik maaştır. Almanya'da hep senelik maaş konuşulur. Bu brut maaştır. Bunun daha vergisi kesilmedi. Bunun daha işte nasıl söyleyeyim, sağlık sigortası falan kesilmedi. İşsizlik sigortası falan hepsi kesilmedi. Ama bu para veya bu miktarla genellikle bizim junior developer arkadaşlar anlaşıyor, işe başlıyor ve bu parayla birkaç sene çalışıyorlar. Şimdi çalıştıktan sonra junior durumda kalmıyorlar. 1-2 sene falan sonra ya mid developer oluyorlar işte veya kıdemli yazılımcı falan. Bu iş şirketten şirkete değişiyor. Veya junior ünvanı siliniyor, developer oluyor sadece. Bu arkadaşlar da maaş ortalaması 45 bin veya 60 bin üzeri bir miktar bir işte maaşı oluyor. O pozisyonda çalışıyorlar. O miktarda çalışıyorlar. Ve bunu birkaç sene sürdürüyorlar. Şimdi bu da değişen bir olay. İster bazı seniorlar var. 2 sene çalışmış arkadaşlar gördüm. Senior olmuş. Mezun olmuş. 2 sene çalışmış, sonra hemen senior ünvanını vermişler. Nasıl oluyor ben de anlamıyorum. Biz bu işe 20 senemizi verdik. Ne zaman senior olduğumu açıkçası ben bile bilmiyorum ama 2 sene sonra olanlar da var. Her neyse. Şimdi bu 45 ile 60 bin arası alınan bir maaş mid developerler için. Bundan sonra da zaten senior developerler geliyor. Onlar genellikle 60 bin veya 90 bin arası maaş alırlar. Tabi arkadaşlar, bu söylediğim miktarlar sabit değil. Bu bir ortalama miktarı. Şimdi 60 bin ile 90 bin arasında ortalaması olur mu falan diyeceksiniz. Şimdi 60 bin neden? Bir senior developer olmak için bir seviye varmak lazım.
Orada da işte 60 binden sonra senior olunmuş gibi bakabiliriz o arkadaşa. Bir de senior'ın da bir sınırlaması var. Şimdi 90 bine kadar, şimdi ben bunu niye söylüyorum? Şimdi 90 bine kadar aldınız. 90 binden sonra zaten yönetici pozisyonuna gelirsiniz. O senior developer falan olmazsınız. Veya CTO olursunuz veya daha başka bir farklı pozisyonlar alırsınız. Software architect falan olursunuz. Vesaire vesaire. Asıl anlatmak istediğim mesele bu üç pozisyonlar farklı farklı maaşlar alır. Ve Almanya'daki durumlar şu an böyle. Junior'lar 40-45 arası. Mid developerler 45 ile 60 arası oynuyor. Senior'ler de 60 ile 90 arası oynuyor. Ha, 120 bin alan da var açıkçası. 120 bin euro maaş alan senior developerler de var. Bunlar çok, çok özel bir durumda olan kişiler. Şimdi freelancer olan arkadaşlar da var benim gibi. Ben kendi adıma çalışıyorum. Proje alıyorum. 6 ay, bir sene falan bu projenin içinde çalışıyorum. Ve bizim sabit bir maaşımız yok. Biz kendi başımıza çalıştığımız için ve bütün riski de üstümüze aldığımız için bizim maaşlarımız değişiyor. Bundan dolayı arkadaşlar umarım bu maaş konusu tabii Türkiye ile kıyasladığınızda bu biraz şey olabilir. Yüksek maaşlar olabilir ama burada da tabii giderler var. Bu maaşlar hepsi brüttür. Brüt ne demek? Bir daha söyleyeyim. Sağlık sigortanız, gelir verginiz, işsizlik sigortanız. Almanya'da bir de bakıcı sigortası var. Bu şey yaşlı kişilere devlet baktığı için, bir de hasta kişilere baktığı için buradan da bir para kesiliyor. İşte bunlar kesilmemiş durumu. Bu elinize geçen para değil. Elinize geçen para evlilik durumunuz varsa değişir. Çocuğunuz varsa değişir. 1, 2, 3, 4 ne kadar fazla çocuğunuz olursa daha çok az kesintiniz olur. Bundan hariç özürlü veya özürlü olduğunuzda da bu durumlar değişebilir. Yaşadığınız eyalette de değişebilir. Ondan hariç özel sigortaya geçebilirsiniz. Sağlık sigortaya geçebilirsiniz. Orada da değişebilir. Onun için Almanya'da kimse net maaştan konuşmaz. Net maaş diye bir şey yok. Ha bir de Almanya'da yemek parası diye bir şey de genellikle yok. O kesinlikle yok. Tabii pek nadir bazı firmalar bunu yapıyordur. Bazı şirketler. Ama genel anlamında Almanya'da ben gördüğüme göre yemek parası, yol parası falan verilmiyor. Ha yol parası nasıl veriliyor onu da söyleyeyim. Şimdi maaş hakkında konuşacaktık ama konu açılmış. Şimdi siz 20 kilometre, yok 30 kilometre gidiş var, 30 kilometre gelişiniz var iş yeri için. Onu vergiden geri alma ihtimali diye bir şey var. Benim en son bildiğim durum 30 sentti. Bunu galiba değiştirdiler. Tam rakam aklımda değil. Ama böyle bir imkanınız var.
Tabii işvereni size bir araç da verebilir. İşte müşteriye gitmek için, iş yerine gidip gelmek için bunlar da oluyor. Bunu yapan arkadaşlar da çok var. Ama tabii bu da açık söylemek lazım. Maaşınıza göre bir de iş yerinizin uzaklığına göre mantıklı veya mantıksız olabilir. Çünkü o aracı aldığınızda işvereninizden devlet diyor ki size işveren maaş vereceğine bir yardımda bulunuyor. Onun bile vergisini, ek vergisini sizden alıyor. O da işte biraz hesaplamak lazım. Faydalı mı veya faydasız mı? İşte arkadaşlar olaylar böyle. Şimdi Almanya'daki maaş durumu öğrendiniz. Bu tabii bu 2022 senesi için geçerli. Seneye tabii değişebilir. Şu ara Almanya'da yazılımcı durumu nasıl onu da söyleyeyim. Burada bayağı bir açık yazılımcı durumu var. Çok iş ilanı var. Dün internette okudum. Şu an toplam Almanya'da her işin toplam açık işin sayısı 1.9 milyon iş ilanı var. Bu demektir ki 1.9 milyon işçiye ihtiyacı var gibi bir şey. Tabii işsizlik sayısı da filan var ama her işsizliği her işe kullanamazsınız. Öyle bir olay yok dünyada. Umarım işinize yaramıştı bu rakamlar. Bir kıyaslamak için, bir öğrenmek için, bir bilgi edinmek için yurt dışına gelmek isteyen arkadaşlar da oluyor. Bana LinkedIn üzeri yazıyorlar. Yardımcı oluyorum birkaç tanesine. İşte yönlendiriyorum böyle yap şöyle filan. Belki bu konu hakkında işte yurt dışına nasıl gelirim, Almanya'da nasıl çalışabilirim hakkında bir video da yapmayı düşünüyorum açıkçası. Onu da inşallah yaparız bir gün. İşte olaylar böyle arkadaşlar. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Bunun gibi fazla bilgiler edinmek istiyorsanız kanalıma abone olursanız, aşağıdaki zil sesini de açarsanız, bir de bir beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Böylelikle hepinize hoşça kal ve iyi günler.